Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu tavşanı kombin olarak yapacağız. Acaba nasıl olacak ben de merak ediyorum bu arada. Şimdi şöyle inceleyelim yani. Evet, bence inceledik. Şimdi kombin yapmaya geçelim. <clears throat> Avatara gidelim. Avatara gidelim. Yüz seçelim. Bu olsun. <clears throat> Buradan seçeceğim bir şey yok ya aslında. Buradan neşeli olduğu için bunu seçeceğim. Buradan pembe olduğu için bu saçı seçmek istiyorum. Başka güzel saçım yok. Ya nasıl? Şimdi üstlere bakalım. Üstlerden ne seçsem acaba? Bu da güzel oldu. Bu olabilir aslında. Böyle geçişli beyazımsı, siyahımsı bir şey olsa. Çünkü üzerinde siyah bir şey var.
Görüşmek üzere.